Bundan sonra evinizde fare, hamam böceği ve diğer böcekler olmayacak. Hamam böceği veya fare sorunu yaşıyorsanız ve zehir kullanmak istemiyorsanız bu yöntem tam size göre. Bu ev yapımı çözüm tamamen güvenli ve hiçbir şekilde zehirli madde içermiyor. Başlamak için mısır nişastası kullanacağız. Bir kaba üç dolu yemek kaşığı nişasta koyun. Bu tarifi çok istediniz. Bugün size sunuyorum. Kimse bu istenmeyen misafirleri evinde görmek istemez. Mısır nişastasından sonra şimdi şeker kullanacağız. Tercihen beyaz toz şeker olsun, nişasta kadar. Yani üç yemek kaşığı. Son olarak bir kaşık karbonat ekleyin. Sonra tüm malzemeleri iyice karıştırın. Arkadaşlar, bu en çok tavsiye ettiğim ipuçlarından biri. Çok pratik ve kesinlikle harika sonuçlar verecek. İyice karıştırdıktan sonra büyük bir havuca ihtiyacımız olacak. Havucu videoda gösterdiğim gibi dilimler halinde kesin. Dilimleri yaklaşık bir parmak boyunda kesin. Sonra karışımımızı havuç dilimleri üzerine koyun. Ardından bunları evinizin stratejik noktalarına koyun. Bu yöntem harika ve evinizde her türlü böceği uzaklaştıracaksınız. Fareler bu karışımı yediğinde mideleri şişer. Sonuç olarak yedikleri düzgün sindirmezler ve böylece yok olurlar. Yakındaki hamam böcekleri ve diğer böcekler şekere çekilip karışımı yer. Ancak karışımda kabartma tozu da var. Bu da midelerini genişletecek ve bu böcekler için öldürücü olacak. Aşağı aşağı düşmelerine neden olacak. Bu çözümü çok seviyorum çünkü çok etkili ve güvenli. Çocuklar ve evcil hayvanlar için zehirleme falan yok. Ancak temizlemesi pratik ve hızlı. Bu yöntem harika. Zararları yok etmek için doğal ve ekonomik bir seçenek sunuyor. En iyisi de gerekli malzemeleri her markette bulabilirsiniz. Malzemeler ucuz. Böylece kimyasallara ve ilaçlamaya çok para harcamanız gerekmez. Bu yüzden evde denemeye değer. İşte bugünün videosu buydu. Umarım beğenmişsinizdir.